Merhabalar, bugün on dört Mart Dünya Pİ Günü. Pi sayısının yaklaşık değeri üç virgül on dört olarak almaktayız. Her yıl üçüncü ayın on dördünde Pi gününü kutlamaktayız. Öğrencilerimize uygulamalı olarak çemberin çevresinin çapa bölümü pi sayısını verdiğini göstermekteyiz. Aynı zamanda e, pi sergisi öğrencilerimizin hazırlamış olduğu pi tişörtlerine pi maskelerini takarak sınıflarda, koridorlarda ve bahçelerde şenlik içerisinde pi günü kutlanmaktadır. E, büyük veya küçük çemberin çevresinin çapa bölümü bu gizemli e, görüntüyü oluşturmaktadır. Pi sayısı tamamen rastlantısal olmakla mükemmel bir düzen arasında olmanın inanılmaz bir çekiciliğine sahiptir. Pi sayısı e, irrasyonel bir sayıdır. Gördüğünüz gibi devirli olmayan irrasyonel bir sayıdır. Pi sayısı öğrencilerimizin hazırlamış olduğu pi pastasını sınıfta e, keserek öğrencilerimizle o gün şenlik içerisinde kutlamaktayız. on dört Mart Dünya Pİ Günü kutlu olsun. Ortaokul Matematik Hasan Kısa Hoca'dan e, konu tekrar yapmayı unutmayınız. Aynı zamanda abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.